Günaydın arkadaşlar. Vietnam'da yeni bir lezzet anlatmaya çalışacağım. Bu bizim Türkiye'de poğaça diyebileceğimiz ürüne sanki benziyor gibi. Pirinç unundan yapılmış bir yufkadan kalın bir ekmek, içine domuz eti ve birkaç daha karışım dolma gibi. Bunu içine katılıp bu poğaça gibi böyle kapatılmış börek gibi. Ben bunu sık sık çok yemedim aslında fazla. Bugün ilk defa fazlasıyla bunu bitirecek gibiyim. Bakalım. Şunu yiyelim önce, neymiş içindeki. Ekmeği şekerli. Ekmekte hafiften şekerlilik var. Hadi bakalım. Eti lezzetli. Yalnız ekmeğin şekerli tatlımsı olmasıyla et otomatikman zaten tuzlu. İkisi sanki birbiriyle uyum sağlamamış gibi de. İşte Vietnamların tuhaf lezzet anlayışı bu. Yapacak bir şey yok. Artık onu sorgulamaktansa en iyisi yemek diyorum. Fena değil. Gıdalı. En azından bizim poğaçalar Türkiye'de biraz poğaçaların içi boş gibi olur. Yani kocaman içinde bir şeyler var gibi gözükür. Açarsın, içinde birkaç damla peynir var gibi olur. Ya da kıymalı börek diye alırsın. İçinde kıyma bulmak için biraz sıkıntı yaşarız. Daha iyi yerlerde vardır mutlaka. Bize de kendiler açık problemli de geliyordu. Bu sanki içi dolu. Tamamen hakiki domuz eti olması lazım. Yani malzeme denk. Çalınmamış malzeme. Vietnamlılar tuhaf yemekler yapıyorlar.
Bir kişiyi doyurabilecek bir kahvaltılık şeklinde. Bunu sabah şurada pirinç lapası yapılan makinede ısıttık. Hatta bir tanesi daha duruyor orada. Ben onu yemeyeceğim. Fazla gelecek. Bunda pirinç lapası yapılıyor. Pilav değil, lapa. Bu her yemeğin yanında ekmeğe benzer bir şekilde bizim Türkiye'deki ekmek ihtiyacını karşılıyormuş gibi bu pirinç lapasıyla yemekler yeniyor. Tabii çubuklarla yeniyor genellikle. Benim hala da alışmaya çalıştığım bir yemek tarzı. Evet arkadaşlar, şu anda video olayı burada bitmiştir. Hepinize sağlıklı günler. Koronasız, salgın. Arkadaşlar, ilginç bir yemek tanıttıktan sonra bu fırsattan istifade bir de memleketimle ilgili bir kendimce duyduğum sıkıntıyı ben anlatmaya çalışacağım. Memleketimizin içinde bulunduğu durum çok iyi bir durum değil şu anda, çok kötü. Ama şu bir gerçek. Şu anda her ne olursa olsun, sevsek de sevmesek de memleketimizde bir hükümet var. Bir başkan var. Bunu severiz sevmeyiz çok önemli değil ama şu anda mevcut durum bu. Yani şimdi şu günlerde seçim yapıp değiştiremeyeceğimize göre, başka bir yerden başka bir kişiyi ithal edip oturtup ona yönettiremeyeceğimize göre demek ki şu andaki mevcut elimizdeki yöneticilerimizle devam etmek zorundayız. Onların girişimlerine en azından katkı yapmak zorundayız. Ben kendim hükümet yanlısı değilim. Muhalefet olduğum da bilinir zaten. Yardım kampanyası ile ilgili konuşmak istiyorum. Yardım kampanyası bütün dünyada olur. Şu anda ben Vietnam'dayım. Vietnam'da Türkiye'den daha fazla yardım mekanizması çalışıyor. Bütün halk birbirine yardım etmeye çalışıyor. Büyük şirketler nakdi yardım ve lojistik yardımlar yapıyorlar. Hatta benim hanım, eşim de onlar da çalışıyor şu anda. Gündüzleri ofiste çalışıyor. Ofis çok büyük bir firma olduğu için ofisin yardım organizasyonlarındaki işlerinde hatun da çalışıyor. Geceleri hemen hemen de uyku uyumuyorlar bir aydır. Ve bir ayda 15 gün daha en az süreceği kesin. Yani mali, nakdi her türlü yardım mekanizmalar çalışıyor bu ülkede de.
Türkiye'de yardım kampanyası başlatılması, bağış kampanyası başlatılmasında problem yok. Çünkü var olandan biraz eksik olana doğru bir yardım <clears throat> mekanizması çalışır. Bu bütün dünyada vardır. Bu yadırganmaz. Burada eğer yadırganması gereken bir şey varsa bu yardımlar doğru yere gidiyor mu gitmiyor mu diye sorulabilir. Bunları da ne yapılır? Hükümetin oluşturduğu yardım kurullarda, komisyonlarında ben bir şey olarak bilmiyorum teknik olarak nasıl işlediğini. Muhalefet ya da bunda eleştiri yapmak isteyenler onların içine girerler. Yardımların daha doğru şekilde dağıtılmasını sağlarlar. Ya denetim mekanizması oluştururlar. Ama yardıma karşı çıkmak gibi bir şey ben ahlak, etik olarak bulmuyorum. Etik değil. Yani ben yani hükümet yanlısı değilim. Bir de aşırı da muhalefet sayılırım. Ama şu günlerde artık muhalefetin cıvını çıkarmayalım yani. Şu yardım kampanyası da iyi yürüsün. Şu virüsle mücadele de iyi yürüsün. Bir şekilde memleket bir düzlüğe çıksın bakalım. Ondan sonra siyaset yapılır. Hatta seçimle şey de değiştirebiliriz. Yani ben <laughs> memlekete gelirsem de oy kullanırsam o ayrı mesele. Yani siyaset ayrıca yapılır. Şu virüsten sonra her şey yapılabilir. İsterse başkan değiştirin. İsterse gidin sandıkta başka türlü tercih yapabilir. Ama şu anda bence biraz daha milli bir ruhla çabalamak lazım. Yani girişimleri eski geleneksel muhalefet, iktidar ekseninde değil, milli bir davayla uğraşıyormuş gibi bu işi çözüm odaklı düşünmek lazım. Ben böyle bir mesaj vermeye çalıştım. Yani bu da zaten şu anda şart. Yoksa günden güne memleketimiz içinden çıkılmaz hale sürükleniyor. Bunda payımız olmasın. En azından yapıcı payımız olsun. Ben vallahi 15 bin kilometre uzaktan bunları söylemek yani görev edindim kendime.